Merhabalar, ben Havva Buse Surkuç. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu gönüllü kamp liderliği başvurusu için çekiyorum. Gönüllülük faaliyetlerinden bahsetmek gerekirse Demirci ilçesinde olmasından kaynaklı Demirci Mehmet Akif Ersoy Gençlik Merkezi'nde gönüllüyüm ve üyeyim. Ve buradaki elimden geldiğince birçok faaliyete katılmaya çalışıyorum derslerimin de müsaade ettiği kadarıyla. Gönüllülük faaliyetlerinin benim için yeri çok ayrı ve çok güzel bir duygu olduğunu düşünüyorum. Gönüllülük faaliyetlerini çok severek ve çok içtenlikle yapıyorum. Ve haricinde gençlik merkezimizdeki hani gönüllülük faaliyetleri haricinde kendim de gönüllü olarak topluma hizmet dersim de kapsamında Gençlik Merkezi ile birlikte bilim atölyesi açtım. Ve burada takım arkadaşlarımla birlikte 6. sınıf öğrencilerine bilim etkinliği yapıyorum. Ve gönüllülük faaliyetlerinin yerinin çok farklı ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden eğer ben de bu kamp liderliği programına seçilirsem de burada içtenlikle ve elimden geldiğince en güzeli için, en iyisi için güzel bir gönüllülük faaliyetiyle birlikte bir programı tamamlamayı düşünüyorum. Şimdiden iyi günler, teşekkür ederim.